Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır Borsa İstanbul analizi yapmıyorduk, farkındayım. Tabii ki bu giden rally'nin bir e, negatif hareketinde yapmayı düşünüyordum ki o da bugün oldu. Öncelikle şöyle söyleyeyim, tabii ki bu çıkışların bir düzeltmesi de olması gerekiyor ki sağlıklı bir hareket gelsin. Öncelikle korku ve panik satışı yapmanıza gerek yok. Doğru şirketteyseniz, doğru hissedeyseniz ki kanalı takip ediyorsanız doğruları yapmaya çalışıyoruz. Bu noktalardaysanız arkadaşlar bir sıkıntınız yok. Fabrikanız çalışıyor, işletmeniz çalışıyor. Borsa bir trendtir. Çıkar, gelir, çıkar, gelir. Tamam. Şimdi öncelikle bugünkü düşüş nerelere kadar sürebilir? Nerelerden dönüşler olabilir? Destekler nereler arkadaşlar? Bunları tek tek inceleyeceğiz. Düşüş neden geldi? Özellikle Amerika tarafında enflasyon verisinin beklentinin üstünde gelmesiyle birlikte bütün borsalar bir satış yedi. Ama bu borsanın, yani bu noktada bizim satış yememizi bu kadar bekler miydim? Bu kadar beklemezdim. Çünkü bizde bir parasal genişleme var. Bizde bir para arzını kısma yok. Örnek veriyorum, önümüzdeki hafta Fed Amerika'da faiz artıracak. Muhtemelen bizim Merkez Bankası bir yüz puan daha indirecek. Yani o sebepten dolayı bundan dolayı yani şey beklemezdim ben borsamızda bu denli düşüş. Ama böyle ciddi bir çıkışın, yani sert bir çıkışın sağlıklı hale gelebilmesi için arkadaşlar bir düzeltme şarttı. Beklenen düzeltme nerelere kadar devam edecek? Bunları tek tek göreceğiz. Tek tek konuşacağız dostlar. Şimdi analize geçmeden önce malum biliyorsunuz Borsa İstanbul'da komisyonsuz işlem yapabilirsiniz. Nasıl mı diye aklınızda bir soru var. Açıklamalar kısmında Midas Borsası üyelik linkini bırakıyorum. Komisyonsuz bir şekilde al-sat yapacağınız, gereksiz yere üç binler, beş binler, yirmi bin liralar sadece komisyonu ödemeyeceğiniz bir nokta. Midas Borsası açıklamalar linki aşağıda arkadaşlar. Şimdi gelin analizimize başlayalım. Evet. Analize başladığımız vakit öncelikle şunu söyleyeyim değerli dostlar. Günlük ve haftalık olarak bakacağım. Özellikle haftalık tarafta çok net ne demek istediğimi göreceksiniz. Çok ciddi borsamız bir esnemişti. Yukarı yönlü ciddi bir esneme yapmıştı. Bu esnemenin bir düzeltmesi gerekiyordu ki bugün o düzeltme böyle bu şekilde sert bir şekilde geldi. Şimdi öncelikle dostlar borsamızın ilk desteği dört, üç bin dört yüz seksen yedi iken üç bin dört yüz yirmi altıda borsamız günü kapattı. Özellikle üç bin dört yüz altmışın altı negatif, üstü pozitif. üç bin dört yüz altmışın, tamam. Şimdi üç bin dört yüz altmışın altındaki bir kapanış geldi mi? Geldi. Yarın ufak bir tepki alımı gelebilir mi? Gelebilir. Sıkıntı yok. Fakat, e, nereleri kol-, kollayacağız, nerelere bakacağız? Bunları tek tek sizlere yansıtmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bakın bir haftalığa bir geçelim. Bak evet. Bir haftalığa geçtiğimizde ne görüyoruz? Bakın daha beş haftalık ortalamasının çok çok uzağında. Yani anormal bir esneme gelmişti. Çok normal bir şekilde buradan short, e, işleminin daha ağır basması Veya ayıların daha baskın gelmesi çok beklenen bir hareket yani. Adamın destek e, üç bin e, zamansallığa göre konuşalım. üç bin üç yüz diyelim. üç bin iki yüz elli, üç bin üç yüz de haftalık destek. E, gitmiş yani üç bin kaça? üç bin yedi yüze. yüzde on, yüzde on iki desteğinin üstünde. Buradan böyle aşağı yönlü bir hareket beklenir mi? E tabii ki beklenir. Şimdi haftalık bazda baktığımız vakit dostlarım üç bin üç yüz, üç bin iki yüz elli oralara kadar geri çekilmeler çok normal, makul, onu söyleyeyim. E, buraların altında bir haftalık kapanışlar gelirse o zaman bir video daha çekerim zaten, orada izlersiniz. Şu an için üç bin üç yüzlere kadar, üç bin iki yüz elli üç bin üç yüz aralığına kadar geri çekilme makul. Özellikle bu seviyelerde düşenin malını ben alırım Y T'de. Bu benim kendi kararım. Ee, bu noktalara kadar geri çekilmesi çok normal. Şimdi günlüğe geç. Arkadaşlar merhabalar. İçeriğimize çok ufak bir ara veriyoruz. Sizlerin hayrına olan bir işlem için Borsa İstanbul Midas borsasında işlemlerde. Arkadaşlar artık Midas borsasında Borsa İstanbul'da hisse alım satımı yapabilirsiniz. Hem de yıl sonuna kadar ücretsiz, komisyonsuz bir şekilde arkadaşlar. Malum biliyorsunuz Midas borsası Amerikan borsalarında hisse senedi alım satımı için, fon alım satımı, E T F alım satımı için çok mantıklı bir noktaydı. Çok düşük komisyondan dolayı. Artık Borsa İstanbul'da işleme başladı arkadaşlar. Borsa İstanbul e, işlemini hızlıca yapabilmek için de dostlar aşağıda açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oradan yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işlem komisyonu yıl sonuna kadar ücretsiz. Canlı veri bedava, hesap işletim ücreti bedava, portföy taşıma yani Virman herhangi bir aracı kurum bankadan tek tuşla portföyünü buraya taşıyabiliyorsun. Bedava, hak kullanımları rüçhan bedelli bedelsiz bedava arkadaşlar. Takas payı ve saklama ücreti yok. O da bedava dostlar. Ee, sizleri hızlı bir şekilde, güvenilir bir şekilde Midas borsasında işlem yapmanızı tavsiye eder, öneririm. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Geçtiğimiz vakit dostlar günlükte de bu seviye nereye denk geliyor biliyor musunuz? yirmi bir günlük, yirmi iki günlük ortalamanın tam üstüne oturuyor. Çok normal. Ara trend desteğidir. Ara trend desteğine kadar geri çekilip güç toplayıp daha sert bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde dört binli hedeflere doğru hızlıca gidebilmek için bunun olması gerekiyordu. Yani baktığımız vakit dostlar üç bin iki yüz üç bin üç yüz aralığı bizim için çok güzel, e, yerler. Geri çekilecek oralar artık hani diyeceğimiz buralara kadar normal. Buraların altları olursa o zaman başka şeyler düşünebiliriz. Şu an için herhangi bir negatif düşüncem yok benim borsa tarafında. Onu söyleyeyim. Şimdi bir de buradan bakalım. Bakın şimdi burada daha da güzel göreceksiniz. Şunu bir kapatayım. Şöyle daha geniş büyük ekran yapalım. Şunu da bir kapatayım dostlar. Ek aklınız çalış karışmasın.
Şimdi bakın şuradan Şubat ayından itibaren borsamız bir yükselen kanal içindeydi. Kanalı Mayıs e, ayının negatif trendiyle, Mayıs'ta sat işte Amerikan trendiyle aşağı yönlü kanal dışındaydık. Sonra ciddi bir rally ile kanalın içine, hatta kanalın dışına geldik. Bakın görüyorsunuz kanal dışı. Tam gelmiş bugün kanalın içinde kapat, kanalın e, üst sınırında kapatmış. Ne, ne güzel çalışmış değil mi? Şimdi biz ne demiştik? üç bin iki yüz üç bin üç yüz aralığı. Bak tam kanalın şu kırmızı çizgi yok mu ortası? üç bin iki yüz yetmişler. Ne dedik? üç bin iki yüz üç bin üç yüz aralığı. Buralara kadar normal. Tamam, buraya kadar o. Hadi biraz daha zorladı. Onu zaten Twitter'dan atarım. üç bin yüz elli civarları olursa olur. O da daha da bir büyük bir fırsat oluşturur. Bu burada da belliydi. Yani belli olan bir şeydi. Hatta dün nerede Finfree uygulamasında grafik atmıştım. Orada dikkatli olunması yönünde. Geldiğimiz vakit bir de şuraya bakarsak burada diyeceğim ekstra bir durum var mı? Şimdilik yok. Bir on günlükler var orada. Bir de şuradan bakalım BIST'e. Evet. Pivot noktaları üstünden yakalamaya çalışırsak şuralar ya yirmi günlük ortalamalar çok güzel duruyor açıkçası. Yani burada diyeceğim şöyle bir durum vardı. Bakın burada bir yükselen takoz diyelim biz buna. Takoz yukarı kırıldı burada. Takozun şu aşağı kadar e, des yani aşağı kadar sarkma yapmak ister mi? üç bin yüzlere kadar diyelim biz buna. İzleyeceğiz, göreceğiz ama üç bin iki yüz üç bin üç yüzlere kadar sarkmalar normal. üç bin iki yüzlerin altına olacak sarkmalar bir ayı tuzağı görevi görebilir. O noktalara da kanmayın bu videoyu izliyorsanız eğer dostlar. Ama borsa tarafında genel itibariyle düşen e, yani bir ürün çıkarken değil düşerken alınır biliyorsunuz. Düştükçe de almak, o yani bütün paranızla değil kademeli şekilde düştükçe mal almak çok çok mantık arz ediyor. Sanki bakın şu Aralık ayı on yedi Aralık'ta bak gelmişti, bir anda düşüş. O gün bir daha bir düşüş yaptı, doji yaptı, kapattı falan. Yani bir düşüş daha elli günlüğe kadar hızlı şekilde gelmişti. Öyle bir durum olacağını düşünmüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. E, fakat üç bin iki yüz üç bin üç yüz aralığına kadar geri çekilmeler çok normal görünüyor grafik üstünde. Olması gereken gibi duruyor. Yani çok ciddi sert bir rally. Yüzde kaç yaptı borsa bu rallide? Şu tam şuradan alalım, tepeye bir korsak. Yüzde elli altı. Bak yüzde elli altıyı kaç günde yaptı arkadaşlar biliyor musunuz? Bak. Yüzde elli altıyı kırk bir günde yaptı. iki ayda yüzde elli altı borsanın kendisi verdi. iki ayda. Yani böyle giderse bu sertliğin mantıklı, sağlıklı olabilmesi için bir düzeltmesi gerekiyordu. üç bin iki yüz üç bin üç yüzlere kadar bırakın düzeltsin. Yani bunu izledikten sonra aa ben hemen malımı satayım, oradan alayım şeyine girer, giren kendi riskini kendi yönetsin. Fakat elde nakit varsa o seviyelerden düştükçe ufak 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 alınır. Yani bir Y T'de bu benim kararım, benim yapacağım şeyi söylüyorum. İlla siz de aynısını yapacaksınız diye bir durum yok dostlar. Durum bundan ibaret.
Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Görüşmek üzere.